Teşekkür ederim. Emniyet Amirim Mustafa Sayın Valim hoş geldiniz. Sağ ol. Sayın Valim hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Göreve geldiğimiz günden bugüne Osmaniye'miz için, Osmaniye'mizin ilçeleri, köyleri tamamı için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Seçimlerde vatandaşımızın bize destekleriyle yüklediği sorumluluğun bilincindeyiz. Bu sorumluluk bilinciyle 2 yıldır yerel yönetimlerde biz göreve geldiğimizden beri bir takım çalışmaları sürdürüyoruz. 2 yılda birçok proje geliştirdik. Osmaniye'mize, ilçelerimize, köylerimize kazandırdık. Birçok çalışmasına devam ettiğimiz birçok projemiz daha var. İnşallah Sayın Valimizle, milletvekillerimizle, personelimizle el ele vererek Osmaniye'ye daha fazla, daha iyi hizmeti nasıl yaparız bunun gayreti içerisinde olduk, olacağız da. Bugün burada köylerimize çöp konteynır dağılımının başlangıç programını yapıyoruz. Yapacağımız ve yaptığımız hizmetlerin Osmaniye'mize, ilçelerimize, köylerimize hayırlı olmasını, hayırlar getirmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bugün biz Çevre Şehircilik Bakanımızla görüşmemiz neticesinde Osmaniye'nin tüm köylerinin evsel atıklarının tekrar kazandırılabilmesi için, bunların bertaraf edilebilmesi için toplanması yönünde bir talebimiz oldu. Sayın Bakanımız bunu tamam dedi. 1800 adet biz köylerimiz için çöp konteynerler aldık. Bu konteynerlerin bir kısmını dağıttık. Bunun 497 adedi Kadirli'nin köylerine dağıtıldı. 193 tanesi de Sumbas'ımızın köylerine dağıtıldı. Şu anda 690 konteyner dağıtıldı. İhtiyaç duyulan köylerimizde inşallah yine elimizde konteynerlerimiz var. Yetmezse ilave olarak tekrar bakanlıktan alma imkanımız da var. İnşallah biz köylerimizdeki sıcaklarda sinek, koku yayılmasını önlemek amacıyla köylerimizdeki yaşayan hemşehrilerimizin inşallah daha sağlıklı bir ortamda yaşamlarını temin etmek amacıyla biz bu hizmeti getirdik. İnşallah 2 tane çöp kamyonumuz var, bir tane vidanjörümüz var. Başta Sayın Valimize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten Osmaniye'ye vali olarak geldikten sonra Osmaniye'nin genelinde her yerde bir sinerji oluşturdu. Özellikle bu pandemi sürecinde göstermiş olduğu gayret ve dirayet için huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Allah hamdolsun, çok şükür Osmaniye şu anda bazen bir oluyor, bazen iki oluyor. Bu programın hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Saygıdeğer Kadirlili hemşerilerim. Bugün gerçekten hayırlı, güzel bir program, güzel bir çalışma için bir aradayız. Bu çalışma programının başlangıcı Cumhurbaşkanımızın eşleri Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin başlattığı Sıfır Atık Projesi kapsamında yapılan çalışmalar sonucunda Kadirli'mize ve Sumbas ilçelerimize hizmet edecek 1800 konteynır, 2 çöp toplama kamyonu ve bir de vidanjör bugün çalışmasına başlamış olacak. Bu araçların hizmete girmesinin elbette hem Kadirli'mizde hem de Sumbas ilçemizde daha temiz bir çevre, daha yaşanabilir bir çevre olması açısından çok ciddi bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu araçların sağlanmasında büyük katkı sağlayan sayın milletvekillerimize, değerli İl Genel Meclis Başkanı ve üyelerine çok teşekkür ediyorum. İl Genel Meclisimiz, İl Özel İdaresi Genel Sekreterliğimiz, ayrıca Sayın Genel Sekreterimize çok teşekkür ediyorum. Genel Sekreterliğimiz gerçekten Türkiye'de örnek olacak bir anlayış ve inançla ciddi bir program kapsamında Osmaniye'mize ve ilçelerimize hizmet ediyor. Bu araçlarımızın milletimizin hizmetinde hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum.